Ve bu değeri de başkanımız sağ olsun e, her konu başkanımız bu sosyal aktivitelerde mikro kredi ailesindeki bacılarımızın her kredi alan başlıyor. Başkanımızın en büyük isteği bu. Sadece mikro kredide değil. Geçen hafta başkanımız burada yokken bir heyet geldi. İnanamıyorlar. Telefonla defalarca aradılar. Geçen hafta başkanımız yoktu. Buraya bir heyet geldi. Ona demişler Ahmet Eşref Hakkı Baba iki bin dokuzdan beri bu hizmeti yapıyor. Sen niye başlatmıyorsun? O da demiş ki ya o her konuda bize destek veriyor. Ve bugün bin dört yüz lira ilanda hiçbir yardım almadan hiçbir davet ediyor.
De, eşime de bir alkış lütfen yani. Değil mi? Hep sizinle benim için gerçekten büyük bir mutluluk. Bir dükkan. Urfa'nın en güzel parayı vereceğim dedim. Ellerinde kalan malları satmak ve orada bir kooperatif kurup bu, bu benim için çok önemli. Yani elinizde ne el işi üretiyorsunuz. O ne kadar bunu iki bin beş yüz yapmazsak yine gözüm açık gider. Bakın mesajlarımı alın. Onunla çarpın yirmi beş bin insan eder. Değil mi? Ne kadar önemli bir olay. Şimdi bakın e, şimdi haftada. Tamam mı arkadaşlar? Yani sevde çok güzel bir kadın destekten hayırsever bir arkadaşımız yapıyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Düşmüş gibi. Değil mi? Ya bunlar doğru arkadaşlar. Bırak. Bunu benim kardeşlerim, benim ablalarım, bacılarım, torunlarım hak ediyor arkadaşlar. İnşallah daha güzel şeyler yapacağız. Şu kalan son yılımız, e, eşim zaman zaman tabii artık torunlarımız falan da olmaya başladı. Bir bakıyorsun de ve özellikle benim program aynen size şey yapar. Der ki neydi arkadaşlar? Neydi hadi soruyorum size. Bunu onla çarparsınız. yirmi beş. Niye bunu yapıyoruz biliyor musunuz? Niye? Cevap yok.
Yiyeceği çölyak glutensiz un temininde de iki bin dokuzdan beri sürekli yani kestirmesiz devam etmekte. Bunu başka yerde anlattıklarında inanamıyorlar. Telefonla defalarca aradılar. Geçen hafta başkanımız yoktu. Buraya bir heyet geldi. Birebir de gördüler. Başkanımıza teşekkür ettiler. Kendilerini arayıp teşekkür edecekler. Hatta e, bakan hanıma e, bunu da bildirdiler. Denizli Belediye Başkanı kendisi de çölyak hastası olmasına rağmen ona demişler Ahmet Eşref Hakkı Baba iki bin dokuzdan beri bu hizmeti yapıyor. Sen niye başlatmıyorsun? O da demiş ki ya o demiş peygamberler şehrinin demiş başkanıdır. Onun bütçesi bereketlidir. Doğrudur, gerçekten bütçesi bereketlidir. Allah razı olsun. Her konuda bize destek veriyor. Ve bugün bin dört yüz lira ilanda Hiçbir yardım almadan, hiçbir destek almadan kendi ayaklarımızın üstünde durduk. Bu konuda başkanımıza ne kadar müteşekkir olsak azdır. Saygılarımla Sayın Başkanımı davet ediyorum.
Hakkı Bey e, bahsetti, yirmi kişiyle başladık. Şu anda bin üç yüz, bin dört yüz oluyoruz. iki bin on üç sonu hedefimiz iki bin. İnşallah iki bin on dört Mart'ına kadar bunu iki bin beş yüz yapmazsak yine gözüm açık gider. Bakın mesajlarımı alın arkadaşlar. Tamam mı? Yani biz diyeceğiz ki iki bin beş yüz tane bayana iş kadını yaptık. Bununla gurur duyuyoruz. iki bin beş yüzü onla çarpın yirmi beş bin insan eder. Değil mi? Gayet basit yani hesap bu. iki bin beş yüzü onla çarpın yirmi beş bin Urfa'da insana dokunduk. Ne kadar önemli bir olay. Sizler için her şeyi yaparız arkadaşlar. Yapabileceğimiz bütçemizin dahilinde. Bakın e, Urfa Belediyesi kadına en fazla destek veren belediyelerin başında ilk sırayı alıyor ve bu manşet oluyor. Yani niye biliyor musunuz arkadaşlar? Hayati Harrani Kadın Destek Merkezi'ne gideniniz var mı? Hayati Harrani Kadın Destek Merkezi var mı? Oraya gitmiyor musunuz? Çok güzel bir yer ya. Görmeniz lazım. Yine bakın bunu söyleyince hayallerimden birisi. Mesela yengeniz varken bu piknikler falanlar çok oluyordu. Bak şimdi kurumsallaşmadığınız zaman bir şeyde başarılı olamazsınız. Nisan'ın ilk haftasından bana söz vereceksiniz. Her hafta kırk kişi bir otobüs. Bazen Antep, bazen Adıyaman, arkadaşların isteğine bağlı. Bazen Mardin, bazen Gap, şey, e, Atatürk Barajı, bazen Harran. Değil mi? Bunu yapın, listesini bana getirin. Ta Eylül'ün Eylül'ün son haftasına kadar. Tamam mı? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, altı ay. altı ay kırk kişi piknik haftada. Tamam mı arkadaşlar? Yani pikniğiyle, o dükkanıyla iki bin beş yüz iş kadını ortaya koyduğumuzda şu anda Ahmet Yesevi'de çok güzel bir kadın destek merkezi yapıyoruz. Mükemmel. Ben o gün gittim, gördüm. Gerçekten hayırsever bir arkadaşımız yapıyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Orada inşallah bir havuz olacak. Ve TOKİ'de, TOKİ'de oturanınız var mı? TOKİ'de çok güzel yine bir kadın destek merkezi, havuzu olan, gençlerin havuza girebileceği. Ha, siz girmeyebilirsiniz ama çocuklarınız girecek, değil mi? Ve e, gerçekten e, bu bağlamda da belediyemiz bu hizmetlere devam ediyor. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ya bu kardeşimiz, bu kardeşimiz bakın sizinle var. Samimi olarak söylüyorum, benim en büyük ailem sizsiniz. Yani keşke daha büyük şeyler yapabilseydik ama tabii hatırlayın ya, Urfa'ya bakın, Urfa nerelerden nerelere geldi. Çukurlar, o çamurlar, o çöpler uçuşuyor. O çok özür dilerim zibiller, mahalleler kapıların önünde, o pislikler değil mi? O ağaç yok, bakımsız, sanki böyle bomba düşmüş gibi değil mi? Yani bunlar doğru arkadaşlar. Bırak kadına, insana değer vermek yok. İnsanlar böyle bakımsız halde, şehrin kendine güveni kaçmış. Allah'a çok şükür ya, değil mi? Ama bunu sizinle başardık biz. Siz olmasaydınız, samimi olarak söylüyorum, bu kardeşiniz şimdi burada olmazdı. Samimi. Çünkü ben biliyorum ki en büyük desteği, en büyük desteği bana, bana bacılarım verdi. Kocalarınızla mücadele ettiniz. Kocalarınız dedi ki ya biz Fakı Baba'ya oy vermeyeceğiz. Siz dediniz ki biz babamıza oy vereceğiz. Öyle mi değil mi? Ve çalıştınız. Çalıştınız ya. Müthiş çalıştınız. Allah sizden razı olsun. Ama bu kardeşiniz de inanın sabahın beşinden akşam on iki, yarım bir hiç uyumadan sizin için mücadele ediyor. Mahallelerinize bakın, eksik olan kısımlarınızı. Bu ayın sonuna kadar on beş mahallede bitirmiş olacağız. yedi mahallemiz kalıyor. yedi mahallede tabii bunlar böyle Devteşti, ondan sonra Ahmet Yesevi, Süleymaniye, Direkli, Hayat Harrani, Selçuklu, Osmanlı. Buralarda da bütün hepsini ihalesine hazırlamışız, vermişiz. Buralarda da hızlı bir şekilde çalışmalarımız başlayacak. İnşallah Şanlıurfa'mız sizlerin sayesinde evvelallah pırıl pırıl ve şu anda öyle zaten. Yani herkes Şanlıurfa'dan bahsediyor. Herkes, herkes Şanlıurfa'yı konuşuyor. Ya diyorlar Şanlıurfa ne kadar güzel bir şehirmiş. Ne kadar temizmiş. İnsanları ne iyiymiş. Ya bir de kadınları var. Kadınları müthiş iş kadını olmuş. Belediye destek vermiş. Ben diyorum ki daha yetmez bu. Daha fazla vereceğiz. Bunu, bunu benim kardeşlerim, benim ablalarım, bacılarım, torunlarım hak ediyor arkadaşlar. İnşallah daha güzel şeyler yapacağız. Şu kalan son yılımızda da inanın hep böyle kalbim sizinle hep beraber.
Hepinizin huzurunda Fakı babamızın önünde saygıyla eğilip ona çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Bu arada heyecanımdan dolayı da mağdur oldum. Ben çok heyecanlıyım.
Ben bir çalışan bayan olarak zaten çalışıyorum. Dar gelirli olduğumuz için imkansızlıklarımızdan dolayı hayallerim çoktu. Hayallerimi gerçekleştiremiyordum. Bu yüzden mikrokredi sayesinde bütün bu hayallerimi gerçekleştirdim. En azından gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Kendi bir milyar deyip de geçmeyin. Aklınızı kullandığınız takdirde bu bir milyarla çok güzel şeyler oluyor. Büyük bir yangına da sebebiyet veren bir kıvılcımdır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bebek de emeklemeden asla yürümez.
Bravo, bravo.
Değil mi yani?
Bravo.
Bugün mesela duyuyoruz televizyonlarda, gazetelerde, dergilerde okuyoruz. Ben bunları çok takip ederim. Kadın küçücük bir dikiş makinesi almış kendisine. Ee, bir gün ileriki zamanlarda bakıyor kendini çok ilerlerde Avrupa ile işbirliği içerisinde görüyor. Küçücük bir makineyle aklında kullandığı takdirde. Başka değil, aslında çok şey var sizlerle paylaşacak, çok şey var içimde, çok coşkular var ama dediğim gibi ben başkanımızın karşısında çok heyecanlandım. Kısa kesmek istiyorum. Ve yine sizlerin huzurunuzda başkanımın bir şeyi benim çok hoşuma gidiyor. Biz batılıyız. Başkanım, sizin doğa düş- düşkün olduğunuzu biliyorum. Çiçek, böcek, e, ağaçları çok sevdiğinizi biliyorum. Hayranım size.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sizin bu doğa düşkünlüğünüzden ben size hayranım. Çünkü ben de çok seviyorum. Ağacı, çiçeği, böceği seven bir insan zaten insanları sever. Değil mi?
Yenge. Yenge.
Daha fazla. Kendi maskeler alsak ne kadar güzel olur.
Sema Ölüoğlu, Rabia Kırmızı Aslan, Yasemin İtik, Hatice Çelikcan, Fazilet Büyükler, Ayfer Demirkol, Emine Atan, Aynur Ateşli, Meliha Çakmak, İsmet Uşaklı.
Öyle yani e, Allah'a çok şükür bu önemli bir proje ve siz lidersiniz. Tamam mı? Bravo kızım. Bravo yavrum. Diğeri? Aferin, aferin.
Sana söyleyeyim, o şey Bir, o bir tane kıyafetli bir kadın var.
Ama şanslısın. Böyle pırıl pırıl bir kızım var. Ne demek forever? Forever. Belki. Geleceğim inşallah. Söz vermiyorum ama hoş bir zamanım olursa.
Bir tane daha verin.
Ee, tebrik ediyorum sizi.
Rahime Öncen.
Evet.
Baş.